Herkese merhaba. Bir sonraki kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece bir proje tanıtımı yapmayacağım. Bir kripto para projesi ön satış sitesi nasıl kurulur? Ön satış sözleşmesi nasıl basılır? Ayrıca kendi tokenınızı nasıl basarsınız ve projenizi nasıl ilerletirsiniz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, burada bir NextDrop, yani benim kanalımın İngilizcesi, bir sonrakinin bir web sitesi bulunuyor. NextDrop adında ve ndrop adında da bir sözleşmesi var. Artık teknoloji gelişti. Ee, büyük şirketler değil, artık siz de kendi kripto para projenizi yapıp buradan fon sağlayıp projenizi geliştirebilirsiniz ve çeşitli platformlarda listeletebilirsiniz. Merkeziyetli borsa olsun, merkeziyetsiz borsa olsun, istediğiniz yerde nasıl listeletirsiniz onları da tabii gelecekte e, videoya çekeceğiz. Ben bu şekilde kendi token'ımın lansmanını yapmak istedim. Tabii bu kodları sizlerle paylaşacağım ama e, detayları videonun sonuna doğru söyleyeyim. Daha iyi olur. Bu şekilde dark modu da bulunuyor. Detaylı şekilde siz e, incelersiniz kodlara ulaştığınızda. Tabii bunun Connect Wallet fonksiyonu da var. İçeride e, Wagmi ve RainbowKit kullandım. MetaMask ile bağlandığınız zaman cüzdanla bağlantısını gerçekleştirebiliyorsunuz. Bağla dedim. Evet, şu anda fiyat olarak e, NextDrop bu arada NDROP token'ımın adı. Şurada Polygon ile alabiliyorsunuz. Bir ndrop şu an sıfır sıfır bir Polygon fiyatında. Şu anda ilk seviyemiz yani stage birimiz sıfır nokta sıfır bir Polygon. Diğer bölümünde yani next stage'de sıfır nokta sıfır dört Polygon olacak fiyatı. Şimdi isterseniz e, kontratı beraber oluşturalım. Burada kaynak kodu içerisinde NextDropSol diye bir dosya ben hazırlamıştım. E, burada çok detaylı bir kontrat hazırlamadım. Mint özelliği bulunmayacak ve e, burn özelliği olacak. Onun dışında diğer herhangi bir özellik yok. Toplam sekiz milyar adet e, total supply'a sahip. Buradan bunu alıyorum, kopyalıyorum. Evet, remix ethereum nokta org. Buradan basacağım. Normalde e, kendi script'imi yazdım. E, şurada web üç içerisinde, e, script içerisinde bir dep-, deploy script'im bulunuyor. Ancak bunu kullanmayacağım. Çünkü e, herkesin bir e, kendi kullandığı sürüm var. O sürüm bazen değişebilir, çakışabilir. Şuradan artifacts dosyasını silelim.
Tamamdır. Şimdi nasıl basıyoruz? Geliyoruz. Buraya ilk önce şurayı gösterelim. Burada contracts'ın içerisine token nokta sol diye oluşturdum. Şuradan buna bastığınız anda create new file'a token sol diye oluşturuyor. Ee, ben bunu Polygon ağında basacağım. Polygon ağı biraz daha uygun olduğu için. Ee, siz isterseniz Ethereum ağı, Binance ağı gibi ağları kullanabilirsiniz. Yapıştırdım buraya. Ondan sonrasında compiler kısmından sıfır sekiz yirmi altı sürümünü seçtim ben. İsterseniz farklı sürüm seçebilirsiniz ama biraz daha stabil sürümleri kullanmayı seviyorum. Sonra compile tuşuna bastım. Buradan e, deploy kısmına geliyoruz. Injected Provider. Normalde ilk seçenek şu oluyor ama biz Injected Provider'ı seçiyoruz. Sonrasında NextDrop token'ı seçiyoruz. Yani bu. Sonrasında deploy dediğimde token'ı basacak. Deploy diyorum. Evet. Burada uyarı verebilir. Ağın yoğunluğuna göre değişebilir. Tabi cüzdanımın içerisinde de belli bir miktar e, Polygon token'ı olması gerekiyor. Polygon olması gerekiyor. Native token olması gerekiyor, öyle söyleyeyim. Evet, transaction gerçekleşti. Şuradan kontrol edelim. Transaction hash. Şuraya girelim. Poliscan'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şuradan transaction yapıştıralım. Evet, oluşturuldu diyor. Tıkladım. Kontrol edelim. Daha sonrasında bununla ilgili detaylı da e, çekebiliriz. Evet, NextDrop token'ımız oluştu. NextDrop e, şeyi de kısa ticker'ı da ndrop şeklinde. Evet. Bu benim oluşturduğum cüzdan. Evet, şuna tıkladığımız anda burada total maksimum supply'ımız sekiz milyar adet olduğu gözüküyor. Cüzdana girelim. Evet, tokenlar. Hatta şuradan e, içe de aktaralım token'ı. Buradan kontrat adresini kopyalayalım. Import edelim. Buradan tokenları içe aktar. Evet, tuş, tuş koymuşlar. Özel token diyelim. A seç. Polygon. Sözleşme adresi direkt zaten çıktı. Sonraki dedim. İçe aktarıyorum. Evet, şu anda burada gözükmesi gerekiyor. Şöyle kapattım. Evet, burada gözüküyor. Evet, şimdi kaynak kodumuza gelecek olursak NextDrop solumuzu bastık. Token I C O sol var. Ama NextDrop solu bastıktan sonra ee, buradaki A B I'yi alacağız. Şöyle şuraya gelelim.
Şuradaki A B I'yi silelim. New file diyelim. A B I nokta json dosyası oluşturalım. Burada A B I'yi koymamız e, şu an gerekli değil. Burada e, buna gerek yok. Sadece şuradaki bizim e, I C O tokens, yani bunu bastığımız anda o A B I'yi koymamız gerekecek. Kopyaladım. Bunu değiştirmiyorsunuz. Nasıl basıyorduk? Tekrar şuraya e, şunu silelim. Karışmasın diğeriyle. Zaten token'ı bastık. Delete. Search box'ı da silelim. Buna da delete diyoruz. Evet, kontratın içerisine yeni bir şey oluşturalım. Token I C O demişim. Buraya da token I C O nokta sol dedim. Yapıştırdım. C T R L S yaptım. Kaydettim. Otomatikman buradan compiler'dan compile etti. Yani buna basmış olduk aslında. Sonrasında buradan I C O sol. Otomatik buradan şeyi oluşması lazım. Token I C O JSON. Artık buradan bunu alabiliriz. Kopyaladım. Token I C O JSON dosyasını yapıştırıyorum. Tekrar compiling ediyor. Tamamdır. Ee, token'ı basmayı unuttuk. Kapatalım. Seçmen gerekiyor. Şimdi bastık. Buradan biz yanlışlıkla I E R C yirmiyi seçmişiz ama şunu seçmedik. Kontrol Token I C O koyduk adını çünkü onu seçmemiz gerekiyor. Evet, o da oluşturuldu. Transaction hash'i verdi. Tekrar Polyscan'e gittik. Polygon Scan'e. Evet, burada oluşturuldu kontratımız. Kontratımız da şurada. Kontratımız bu. Evet, artık kontratımızı bizim environment içerisine yazabiliriz.
Token I C O adres. I C O adresimiz bu. I C O kontratımız. Owner adres dediğimiz e, bizim MetaMask'ın owner adresi. Yani MetaMask cüzdanınızda bulunan adres. Ben bunu koymuştum. Ekledim. P B C adresi dediği de bizim ön satışımızı yapmak istediğimiz token'ımızın adresi. Yani ben NextDrop kullanmıştım. E, siz de kendi istediğiniz token'ınızı buraya koyabilirsiniz. NextDrop'un e, adresini buraya koyacağım. Şuradan geri geldim. Bir daha geri geldim. Bir daha geldim. Evet, NextDrop şurada. Tıklıyorum. Aldım. Şuradan da alabilirsiniz. Evet. Bunu da koydum. Burada environment içerisinde token'ınızın adı, sembolü, desimal sayısı, token supply'ı, sonra U S D T fiyatı, bu bilgileri yazıyorsunuz. Token logosu için Pinata'dan, yani şuradan e, I P F C'ye e, I P F C'ye yükleyip logonuzu buraya koyabilirsiniz. Hangi ağdaysanız onu yazabilirsiniz. Ben Polygon yaptım. Eğer farklı ağlar denemek isterseniz bu konu hakkında da size destek verebilirim. Yorumlara yazarsınız ya da bana ulaşabileceğiniz yeri biliyorsunuz. Wallet Connect Project I D. Bunu da yapıştırmanız gerekiyor ki şuradaki bizim Connect Wallet kullandığımız e, şeyin çalışması gerekiyor. Bu Rainbow Kit'in. Onu da nereden alıyoruz? Bunların hepsini hiç e, kafanıza takılmasın. E, bütün linkleri hepsini size vereceğim. Gerekli olan linkleri. Onu da buradan alıyoruz. Şurada Project I D'yi kopyalıyoruz. Onun dışında bunu bastık zaten. Bastıktan sonra e, şeyini koyduk. JSON dosyasını koyduk. Ekledik. Evet. Tamam. Şimdi artık şeye gelebiliriz. Projeye gelebiliriz. Bakalım eksik bir şey var mı? Bunu bastık. Ee, E N V içerisinde yazmadığımız bir durum var mı? Onu da kontrol edelim. E N V'miz daha var. Ee, burayı kapatacağım size. Ee, burada çünkü benim private key'im ve e, owner adresim var. Bu owner adresi aynı zamanda I C O adresinin de e, admini olmuş oluyor. Yani owner olmuş oluyor. Öyle söyleyeyim. Buraya biz network R P C'sini yazıyoruz. R P C'de ben A N K R kullanıyorum. E, onu da buradan alıyorum. E, isterseniz farklı provider deneyebilirsiniz. Ben genelde onu kullanıyorum. Evet, kaydettik. Şimdi gidelim sitemize, ön satış sitemize. Bakalım. Şu anda bağlantıyı yaptık. Bir de dashboard'umuz var tabi. Burada dashboard'da detaylı gösteririm size.
Evet, dashboard'umuz da var. Şu anda burada ben admin olduğum için admin fonksiyonları da açık duruyor. Admin fonksiyonları da duruyor bu şekilde. Sadece adminler görebiliyor bunu. Yani buradan değişiklik yaptığım zaman cüzdan adresini değiştirelim mesela. Başka bir cüzdan koyalım. Enter'layalım burayı. Evet, şu anda benlik bir hata oluştu. Hatayı çözelim. Buna bağlı diyelim hesabı. Bakalım ne yapacak. Evet. Hesabına bağladım. Özellikler gitti. Gördünüz. Şöyle şuraya alalım. Connect. Evet, tekrar admin fonksiyonuna sahip olan e, cüzdanımızı bağladık. Buradan neler görebiliyoruz? Kullanıcıların e, yaptığı işlemleri, token transferlerini, token satışlarını. Buradan token satışı da yapabiliyoruz bu arada. E, öncelikle bir deneyelim. Sitemiz çalışacak mı? İsterseniz buradan. Bu arada her şey dinamik. Buradaki NextDrop, NextDrop yazısı e, bu şey içerisindeki, E N V içerisindeki e, değiştirdiğiniz bilgiler ile geliyor. Şurada token detail'lar e, ve buradaki girdiğiniz E N V bilgileriyle geliyor. Evet, şimdi bir satın almayı deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Bir yerde hata yaptık mı? Ne kadar alalım? Nokta bir. Etmedi. sıfır nokta bir. sıfır virgül bir diyelim. Evet, dokuz adet var. Add token'da he, şöyle. Şimdi ee, şeyi göndermemiz gerekiyor. Buradaki tokenları transfer etmemiz gerekiyor. Hadi yapalım. Şuradan girelim dashboard'umuza. Transfer etmeden I C O kontrat adresimizi e, tokenları göndermemiz gerekiyor ki satışını yapabilelim. Şu anda satışını yapamıyoruz. Sınırsız gözüküyor. Token Set sale token. Neydi bizim token'ımız? Burada NextDrop token'ı alıyoruz kontrat adresini.
Yapıştırıyoruz. Set sale token dedik. Evet, yetkiyi veriyoruz şimdi. Tabi admin olmamız gerekiyor yetki verebilmemiz için. Adminliğimizi veriyoruz. Evet, artık token bu. Hemen burada ndrop olarak da geldi. Şu anda fiyatı güncellemeyeceğim. Zaten belli bir token fiyatı ben girmiştim. Burada gördüğünüz üzere. Withdraw token'ı da kullanarak burada eğer ön satışa koyduğunuz e, tokenlar varsa buradan withdraw all ndrop veya diğer token, artık siz hangi token'ı kullanacaksınız, çekim yapabilirsiniz. Şuradan bir refresh daha yapalım buraya. Evet, şurada gözüktü. sekiz bin. Bu tabi benim kendi bakiyemde olan. Şimdi ön satışa koymamız lazım. Token transfer diyeceğiz. Evet, kontrol edelim. Bir hata var. Tamam, bir hata yok. Token transferi de buradan gerçekleştirebilirsiniz. Token adres. E, hangi token'ı kullanacağız? NDROP token'ı kullanacağız. Şöyle basıyorum. Hemen zaten ndrop çıktı. Balansını da gösterdi. Nereye göndereceğiz? Alıcı adresimiz. Alıcı adresimiz neydi? Bizim I C O adresimiz. I C O adresimize gelelim. Hatta şuradan bakabiliriz. En son I C O token oluşturmuştuk. Şuydu. Şöyle girelim. Bunları tabii bir yere kaydedin. Ben şu an bir yere kaydetmedim. Direkt e, hızlıca yapıyorum. Şu olması lazım. Zaten şeye yazdık. Environment'a yazdık. Şuradan kontrol edelim. Neymiş? bir C B. Evet, bir C B. Burada gözüküyor. Hatta şuradan alalım. I C O adresimizi kopyaladım. Uygulamamıza geldim. Alıcı adresini yazdım. Ne kadar gönderelim? on bin tane gönderelim. Token transfer. Evet, gönderiyoruz. Evet, gönderim tamamlandı. Şurada zaten bakiye düştü hemen. Evet, satışta olan şu anda on bin adet var. Kontrol edelim hemen. Girelim satış sayfamıza.
Evet. Şu anda complete sıfır diyor. Ne kadar alalım? Nokta bir. Evet, şu anda artık infinity hatası vermiyor. Şu anda bir sıfır nokta bir poligona yüz tane ndrop geliyor. Buy ndrop diyelim. Evet, şu an satın alımı gerçekleştiriyoruz. Onayladım. Biraz beyaz takız. Evet, successfully dedi. Şurada yüzde bir complete dedi. Yani ilerlediğini de görebiliyoruz. Add token to MetaMask dediğimizde ndrop token'ı ekliyor. Biz zaten eklemiştik. Şu header kısmına istediğiniz şekilde e, Explorer adresini, e, token bilgilerinizi buraya yazabilirsiniz. Explorer üzerinde e, ki bulunan kontrat adresini. Onun dışında dokümantasyonunuzu, token import tuşu, white paper, light paper, artık e, neler bulunuyorsa, şurada ortaklıklar kısmını e, anlaştığınız proje ortaklık ortaklarıyla burada paylaşabilirsiniz. Yol haritanız burada. Yol haritasını güncelleyebilirsiniz. Hepsi çok basit komponentler şeklinde. Burada işte homepage içerisinde footer, header, hero section, referral pop-up, eee, yol haritası, roadmap, tokenomics komponentleri, eee, hatta şunu bile ben e, yapay zekadan oluşturdum. Yani gayet de güzel oldu. Çok hızlı bir şekilde projenizi çıkarabilirsiniz. Ondan sonrasında artık sizin yapacağınız, sizin vereceğiniz projenizle eee, projenizin özelliğine göre marketingini yapıp yaptığınız eee, satışa göre projenizi ilerletebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Sonrasında evet, satın alımı yaptık. Hatta bir sıfır nokta bir daha alalım. Bakalım yüzde iki olacak mı? Confirmation tamamlandı. Evet, yüzde ikiye geldi. Anlık olarak değişiyor. Tamam. Hemen dashboard'umuza gidelim. Dashboard'umuzu kontrol edelim. Burada token sale. Buradan da alım yapabilirsiniz bu arada. İşte token documentation. Bu arada şu bölümü sadece e, kullanıcılarınız görebiliyor. Yani bu bölümü göremiyor kullanıcılarınız. Burayı sadece sizin admin, admin cüzdanınız e, şey yapıyor. Admin cüzdanınızın yetkiye sahip olan cüzdan burada yapıyor. Neden? Burada token I C O içerisinde Burada constructor, constructor içerisinde owner mesajı gönderen, yani owner kontratı basan kişi oluyor. Ben de kontratı bastığım için şu anda sadece owner benim. Yani yönetici benim. Price güncellemesini buradan yapabilirsiniz. Ben şu an price'ı güncellemeyeceğim. Yani fiyatı güncellemeyeceğim. Bu şekilde şu anda e, dokuz bin sekiz yüz ndrop satışta e, duruyor. iki yüzünü ben almıştım zaten. Eğer satışı bitirmek istiyorsanız withdraw all ndrop token dersiniz. Onaylarsınız. Evet. Şu anda sıfır dedi. Burada gelelim. Böyle şurada transaction kısmına gelelim. Burada alımları da görebilirsiniz, transaction'ları. Evet, şu anda NextDrop'a gidiyoruz. Ana sayfasına yükleniyor. Total raise iki poligon toplanmış ve yüzde yüz complete. Genel itibariyle bu şekilde. Kaynak kodları e, ilk yorum yapan beş kişiye vereceğim. Ondan sonrasında bizim e, bir sonraki nokta net sitemiz biliyorsunuz. Beraber kurmuştuk. Bir sonraki net sitemizde, sitemizde e, satışını gerçekleştireceğim kaynak kodlarını. Aklınıza takılan bir soru, e, gelecekte yapmak istediğiniz bir proje olursa çekinmeden bana yorumlarda ulaşabilirsiniz ya da bir sonraki net üzerinden, formdan veya e, Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.